Hayatımın dönüm noktası sanırım doksan dokuz Marmara depremi. Ben Yalovalıyım. Depremde yedi yaşındaydım. Ee, ve bizim evimiz yıkıldı. Depremden öncesini çok net hatırlayamıyorum. Hatta sanırım hiç hatırlayamıyorum. Kardeşim depremde beş yaşındaydı. Benden iki yaş küçük. Ama o evimizi falan tarif edebiliyor. Ben hiçbir şeyini hatırlayamıyorum. Ee, yedi yaşındaki bir çocuğa göre hani normalde insanlar yedi yaşındaki hatıralarını hatırlarlar. O zamana kadar olan en azından birkaç bir şeyi hatırlarlar. Ben hani zorluyorum ama çok hatırlayamıyorum. Bunu sanırım hani yaşadığım yeri hiç görmemekle bağlıyorum. Hani, e, anıları taze tutamadığım için, hani yaşadığım şeyleri nerede olduğunu bilmediğim için, o ev tamamen silindiği için kafamdan anılar da silindi diye düşünüyorum ama ne kadar doğru ondan emin değilim. E, bu yüzden sanırım deprem benim hayatımdaki dönüm noktası ve hatta silinmiş bile olabilir orası. Ondan öncesi. Ne diyebilirim başka bilmiyorum.
Bu anıları, yani kötü anıları unutmak için kendini şartlıyor musun? Yani zorladığın için mi hatırlamıyorsun?
Depremden sonra annemi şu şekilde hatırlıyorum. Sokakta battaniyeye sarılmış, gözleri yaşlı ağlıyor. Hani sokakta öylece oturuyor. Hani annemi böyle hatırlıyorum depremden sonrası için. Hani bunlar benim için yedi yaşındayken çok korkunç şeylerdi. O yüzden hani depremle ilgili her şeyi tamamen silmiş olabilirim. Hani anne, insanın annesini, babasını, büyüklerini, en güvendiği insanları bu şekilde hatırlaması çok korkunç bir şey, zor bir şey. Sanırım ben de o yüzden silmiş olabilirim hepsini.
Ankara'da bir kere bomba patlamıştı ve orada e, çok yakın bir arkadaşım, liseden bir arkadaşım vardı. Onun haberini öğrenmem <clears throat> biraz sıkıntılıydı. İnternette haberi araştırırken adını ve soyadını gördüm. Fakat soyadı, e, soyadı Boydaş olmasına rağmen Baydaş diye okudum. O an şüphelendim, acaba arkadaşım mı değil mi diye. E, hemen telefona koşup aradım ve e, ailesi açmıştı telefonu. Bayağı ağlayarak açılmıştı ve o, o haberi öğrendiğim zaman e, çok tüylerim diken diken oldu. E, çok geç vakit olduğu için e, hastaneye gidememiştim. Ertesi gün gittiğimde o ailesinin acısını gördüğümde bayağı kötü olmuştum. E, silmek istediğim anım budur yani.
Eğer bir kamera olsaydı hayatımda silmek isteyeceğim bir an olarak geçen sene arkadaşlarımla, daha doğrusu arkadaşlarım ve serserilerle Kayseri'ye Galatasaray maçını izlemeye gitmiştim. Çok kötü bir andı, onu silmek isterim. Çünkü hayatın pisliğini gördüm gerçekten ve çok hastalandım. kırk sekiz saatte otuz bir saat yol gittim geldim. Bolu'dan İstanbul'a kadar ayakta gittim geldim. Eğer bir anımı silmek isteseydim ne olurdu? Gerçekten çok büyük pişmanlığımdı. Daha sonrasında hasta oldum, okula gidemedim. Yani bir sürü ameliyat bile oldum yani o derece. Eğer bir makine olsaydı hayatımda silmek isteyeceğim an o olurdu.
Merhaba. Öyle bir makine olsa yapacağım ilk iş herhalde doğum günümü silmek falan olurdu. Çünkü bu hayatın çilesi doğum günüyle falan başlıyor galiba. Öyle yapsak bayağı iyi olurdu abi ya.
Sanırım ben dershaneden ayrıldığım ana dönüp o cümleleri bir daha kurmak istemezdim. Ayrılmayıp hala çalışmayı tercih ederdim şimdiye kadar.
Hiçbir şeyi silmek istemezdim çünkü o günkü yaptıklarım olmasaydı bugünkü aklım olmazdı.
Eğer bir şey silmek isteseydim Fenerbahçe'nin Fethiyespor'a yenildiği anı beynimden silmek isterdim.
Çok klasik olacak ama Alper'i silmek isterdim. Alper?
Öyle bir dünya yok.
Pazartesi önemli bir sınavımın olduğunu unutup ders çalışmak yerine ben de herkes gibi hafta sonumu gezerek geçirmek isterdim.
Sanırım hayatıma giren kızları silmek isterdim.
Valla ben seni tanıdığım anı silebilirdim.